Çok uzun bir aranın ardından herkese merhaba. Bu videoda sizlerle bir süredir beklediğimiz Captain America Brave New World filmini çekiştireceğiz. Siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Ben de hemen videoya geçiyorum. Açıkçası film hakkında çıkan olumsuz yorumlardan sonra beklentimi fazlasıyla düşürmüştüm ama izledikten sonra şunu söylemem gerekiyor. Ben bahsedildiği kadar kötü bir film olduğunu düşünmüyorum. Özellikle ilk yarı izlemesi çok keyifliydi. Peki genel olarak nasıl bir film? Aksiyon sahneleri tatmin ediyor mu? Bunu benim için söylemesi çok zor olacak ama yeni Kaptan Amerika'mız kimliğine tam anlamıyla kavuşabildi mi? Ve tabii ki en önemli soru, Marvel sinematik evrenine ne katıyor? Hepsini konuşacağız, merak etmeyin ve elbette spoilersız ilerliyoruz. Öncelikle klasik bir Kaptan Amerika açılışı yaptığımızı düşünüyorum. O politik gerilim, ajan entrikaları ve bolca aksiyon içeren açılışlardan bahsediyorum. Ben ilk yarı izlerken gerçekten keyif aldım. Çünkü Marvel'ın tutmuş formüllerinin doğru uygulandığı anlar vardı. Bunun yanında filmin akıcılığı, temposu ve aksiyonu her şeyi yerli yerindeydi. İlk yarının sonlarına geldiğimizde de bizi fazlasıyla meraklandırmayı da başarmıştı diye düşünüyorum. Harrison Ford'un Ross karakterinden bahsedelim. Filmde en çok öne çıkan karakterlerden biri şüphesiz Harrison Ford'un General Thunderbolt Ross karakteri. Açıkçası Ford'un bu role nasıl adapte olacağını çok merak ediyordum ama beklentilerimin çok üstünde bir performans sergiledi. Hatta zaman zaman öyle bir öne çıktı ki Sam Wilson'ı çok geride bıraktı diyelim. Bu film için iyi mi kötü mü tartışılır ama Ross'un sahnelerini izlemek gerçekten çok keyifliydi. Ve evet, Red Hulk uzun zamandır beklenen dönüşüm sonunda gerçekleşti ve görsel efektler açısından da gerçekten başarılı bir iş çıkarılmış. Çok şükür ki gerçekten Hulk'a benzeyen bir Hulk görebildik. Daha önce MCU'da Hulk karakterinin CGI ile ne kadar dengesiz işlendiğini hatırlarsınız. Birkaç aktör eskitmiş bir karakterimiz kendisi. Ama burada Bruce Banner'dan çok daha iyi bir Hulk tasviri var. Hem fiziksel olarak hem de aksiyon sahnelerindeki tatmin edici duruşunu ben çok beğendim. Filmde onun dışında birçok sürprizimiz var ve bunlar gerçekten hoş detaylar. Ancak şöyle bir problem var. Keşke daha fazla ekran süresi olsaydı. Cameo'lar karakterlerin varlığını anımsamamız için gerçekten güzel detaylar ama biraz fazla yansıma gibi gelip geçiyorlar. Özellikle yıllar yıllar sonra karşımıza çıkan bir isim var ki ben kendisini filmin orta noktalarında görmeyi beklerdim. Özellikle de Red Hulk'ın dönüşümünden sonra bize daha çok yardımcı olabilirdi diye düşünüyorum. Marvel'ın bu tür karakterleri sadece bakın biz hala büyük bir evrende geçiyoruz demek için eklemesinden biraz sıkıldım açıkçası. Birazcık da kötü adamımız Leader'dan bahsedelim istiyorum. Gerçek adıyla Samuel Sterns. Hulk'ın en büyük düşmanlarından biri ve Marvel evrenindeki en zeki kötülerden biri olarak bilinen bir karakter. İlk olarak 1964 yılında Tales to Astonish serisinin 62. sayısında karşımıza çıkan karakter Stan Lee ve Steve Ditko tarafından yaratılıyor. Kendisi başlangıçta sadece bir laboratuvar işçisi, bir kimyasal sızıntıya maruz kalınca beyni anormal bir şekilde büyüyerek insanüstü bir zekaya ulaşıyor.
Hulk gibi fiziksel olarak güçlü biri olmasa da zamanla üstün zekası sayesinde onun en büyük rakiplerinden biri haline geliyor. Anlaşılabileceği üzere Leader normal bir insanın asla ulaşamayacağı üstün bir entelektüel kapasiteye sahip. Stratejik dehası, teknolojiye olan hakimiyeti ve ileri seviye bilim bilgisi onu tehlikeli bir düşman konumuna sokuyor. Çizgi romanlarda bazen zihin okuma ve manipülasyon yetenekleri olduğu da gösterilen karakter, kendi geliştirdiği yüksek teknolojili silahlara ve Hulk'a rakip olacak güçte yaratıklar üretme yeteneğine de sahip. İnsanüstü zekası ile birlikte hastalıklara karşı dirençli, hatta bazı sayılarda yaşlanmayan bir varlık olarak da tasvir edilen bir karakter. Marvel evrenindeki geçmişinden söz edecek olursak, Leader aslında MCU'da ilk kez 2008 yapımı The Incredible Hulk filminde görüyoruz. Tim Blake Nelson tarafından canlandırılan Dr. Samuel Sterns, filmde Bruce Banner'a yardım eden bir bilim insanı ama filmin sonlarına doğru Emil Blonsky'yi Abomination'a dönüştüren serumu inceleyen Sterns'ın başına gamma ışınlarıyla dolu bir madde sızdığını ve kafasının şişmeye başladığını görüyoruz. Ben de bu filmi daha dün izlediğim için bu kadar kesin konuşabiliyorum. Bu elbette onun aslında Leader'a dönüşeceğinin bir sinyaliydi. Sadece Marvel uzun bir süre bu hikayeyi devam ettiremedi diyelim. Ama geç olsun güç olmasın, Leader bile kendi hikayesini anlatabilmişken ortalıkta hala adam akıllı bir Hulk solo filminin olmaması fazlasıyla üzücü maalesef. Şimdi Captain America Brave New World'e geri dönelim. Filmde karakterimizin tam anlamıyla Leader formuna büründüğünü, hem Sam Wilson'a hem de General Ross'a gerçekten büyük problem çıkarttığını gördük. Karakterin MCU'daki geleceği büyük bir soru işareti ama Red Hulk'la ortaya birlikte çıkışı Marvel'ın gamma bazlı karakterleri daha fazla öne çıkarmak istediğini gösteriyor bence. Belki de bunun aracılığıyla World War Hulk gibi bir hikayeye kapı açılabilir diye düşünüyorum. Şimdi seyircinin nabzını ölçüyor da olabilirler. Bence buradan çok güzel bir yol çizilebilir. Siz neler düşünüyorsunuz? Bekliyorum. Filme dönüyorum. İkinci yarı itibariyle filmde ciddi bir denge problemi yaşıyoruz. İlk yarının akıcılığı bir noktadan sonra kayboluyor ve bazı sahneler gereğinden fazla uzun hissettiriyor. Bu durum özellikle aksiyon sekanslarında gözümüze çarpıyor. Sahne geçişleri dengesiz olduğu için ne zaman yükselmemiz gerektiğini, ne zaman heyecanlanmamız gerektiğini tam olarak kestiremiyoruz. Bana göre aksiyon sahnelerinde de bazı problemler vardı doğrusu. MCU'nun en büyük gücü kendi içinde iyi koreografiye sahip aksiyon sahneleri oluşturması. Özellikle Captain America Winter Soldier ve Civil War gibi filmler bunu çok iyi başaran yapımlar. Her ikisi de hala MCU'nun en iyi filmleri arasında üst sıralarda yer alıyor ve bu kesinlikle boşuna değil. Ancak burada bazı sahneler yetersiz ve düzensiz hissettiriyor. Yani filmden çıktığımızda aklımızda kalan bir dövüş sahnesi yok. Keza filmin finalinde de bazı problemler olduğunu düşünüyorum ben. Bu şekilde beklentimizi karşılayabilen bir film olmaktan da çıkıyor Captain America Brave New World. Filmin sonuna geldiğimizde ne büyük bir tatmin hissi yaratıyor ne de bir devam filmine yönelik heyecan uyandırıyor.
Ama aynı şekilde nefret de ettirmiyor. MCU'nun yeni fazındaki en büyük problemlerden biri de bu zaten. Filmler bir sonraki projeye zemin hazırlayabilmek için çok fazla çaba harcıyor ama kendi içinde güçlü bir final yapamıyor ne yazık ki. Bu film bence Marvel'ın son zamanlardaki kötü olarak adlandırılan projelerine göre nispeten çok daha iyi. Ama gerçekten harcanmış bir potansiyel olarak görüyorum maalesef. Bence filmin en büyük hayal kırıklıklarından biri de izlediğimiz yeni Black Widow'du. İsmini okuyamadığım bu karakter Widow'lardan biri olarak karşımıza çıkıyor ama ne fiziksel olarak ne de tavırları bakımından beklentimizi karşılayabilecek birine benzemiyor maalesef. Sırf filmde bir kadın olsun boşluğu doldursun gibi bir motivasyonu vardı ve pek hoş değildi açıkçası. Biraz da güzel şeylerden bahsedelim derseniz, Torres'ın Falcon'unu gerçekten çok beğendim. Hatırlarsanız kendisini Falcon and the Winter Soldier'da izlemiştik. O dizi bir nevi Torres'in de tanıtıldığı yapımdı ve gerçekten bu görevi çok güzel bir şekilde devraldığını gördük. Sam'in mirasını devralan biri olarak onun sahneleri hiçbir şekilde sırıtmıyor ve gelecek projelerde daha fazla kesinlikle görmek isterim. Captain America Brave New World söylenildiği kadar kötü değil ama kesinlikle MCU'nun en güçlü filmlerinden de değil. İlk yarı oldukça keyifli. Harrison Ford Ross rolünde harika iş çıkartmış. Red Hulk çok başarılı. Ancak ikinci yarı tempo sorunu yaşanıyor ve final çok zayıf kalıyor. Cameo'lar hoş detaylar olsa da daha iyi kullanılabilirdi. Torres iyi bir Falcon olurken Black Widow filmi zayıflatan bir karakter olmuş. Ve bunu söylediğim için de üzgünüm ama ben maalesef Steve Rogers'ı çok özledim. Falcon çok sevdiğim bir karakter. Sam Wilson'ı çok severim. İleride belki ama şimdilik kendisinin bu boşluğu doldurabildiğini düşünmüyorum maalesef. Mesela bir sonraki filmde bizi ne bekliyor açıkçası pek bir beklentim yok. Film bittikten sonra hadi bir sonraki projeyi dört gözle bekleyelim hissine de kapılamadım. Bu genelde benim Kaptan Amerika filmlerinde hissettiğim bir duygu. Ama bunda böyle bir şey söz konusu olmadı ne yazık ki. Ama ilginç bir şekilde izlediğime pişman da değilim. Rahatsız olmadım. Hatta izlerken birçok noktasından da keyif aldım. Ve MCU'nun daha kötü işlerine de şahit olduğumuz için orta halli ve izlenebilir bir yapım olarak özetleyebiliriz bence bu filmi. Peki siz Captain America Brave New World hakkında neler düşünüyorsunuz? İlk yarıyı mı beğendiniz, ikinci yarıyı mı? Peki Red Hulk'ı nasıl buldunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Uzun zaman sonra gelen incelememi nasıl buldunuz? Bunun hakkında da mutlaka yorum bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.